Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi artık birinci oyundan da yeni videolar atacağım. Yeni bir kariyer başlatıyoruz ERCA SPACE. Gördüğünüz gibi uzay ajansımız bu şekilde ve şurada küçük bir sunum var. Önce dünyada bazı operasyonlar, sonra Ay'da, daha sonra Mars'ta ve devamında da Mars'ın ötesinde olan dış güneş sisteminde olan Jüpiter sisteminde sistemler kuracağız. Bunların hepsini aşama aşama geçeceğiz. Öncelikle kariyerimize başladık. Ben de şu anda fark etmeden başladım aslında. Önce insansız geliştirilen bir araştırma ağacı, yani kariyer ayarı diyeyim. Öncelikle yani keşifleri insansız yapıyorsunuz gerçek hayatta olduğu gibi. Yani bu modu da çok bilmiyorum ama beraber keşfedebiliriz. O yüzden şu an açık olan parçalarla anten koyduk, elektrik koyduk. Stipnik yani yuvarlak olan uçuş bilgisayarımız aslında çok ilkel olmasına rağmen en azından bize roket içinde kontrol verecek. Gerçek hayatta da dediğim gibi öncelikle insansız uçuşlar yapılır ki insan can güvenliği önemli biliyorsunuz. Önce fırlatma rampasından bir veri aldık. Ardından da ilk fırlatmamızı gerçekleştirdik. Herhangi bir kontrol yok. Balistik bir fırlatma, yani sadece itkinin gücü var. Herhangi bir yönlendirme yapamıyorum. Çünkü Steputnik'te herhangi bir reaksiyon tekerleği yok. O yüzden herhangi bir yönlendirme yapamıyorum. Doğrudan bir yükselme oldu ancak bizim istediğimiz de buydu. Daha bu ajansımızın ilk fırlatması ve istediğimiz verileri elde ettik ve başarılı bir fırlatma oldu aslında. Herhangi bir anomali olmadı. Antenli bir sistemimiz olduğu için iletişim sistemimiz var, elektriğimiz var. O yüzden verileri anlık olarak alarak aracı geri döndürmek durumunda kalmıyoruz. O yüzden aracın patlayışını izleyeceğiz. Biz istediğimiz verileri şu an elde ettik. Uçuş verilerini, aviyonik verilerini. Şimdi ikinci fırlatmadan önce bazı parça testlerimiz olacak. Ayrılma sistemlerini fırlatma rampasında test edip Gördüğünüz gibi bir uçuş yapmaya denedik ancak <laughs> işler yolunda gitmedi, ancak başarısızlık olmadan başarıya gitmek zor olur. Bu uçuşlardan veriler toplayarak önümüzdeki uçuşlarda kullanacağız. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü fırlatmamız da yine birinci fırlatmamız gibi başarılı bir şekilde fırlatma gerçekleştirdi. Bu sefer rokete montelenmiş bir kameramız da var. Sadece sıcaklık gibi verileri elde etmek yerine artık görüntü de elde ediyoruz gibi düşünebilirsiniz. Biraz gerçekçi roleplay gibi yapıyorum. Yükselme devam ediyor. Gayet verimli bir katı roketimiz var. Katı yakıt motorumuz var. Ancak atmosferi terk etmeye yeterli değil. Bu uçuşun ardından atmosferi terk etmek ve tabii ki devamında da yörüngeye bir uydu fırlatabilecek bir roket yapmayı hedefliyoruz. Evet, roketimiz uçuşunu tamamladı. Yani yakmasını tamamladı. Uçuşu devam ediyor tabii ki. Eğilmeye başladığı için kameramızda da görüntüler geliyor. Ve ay görüntüye geldi. Bu arada uzay programından biraz bahsedeyim. Başta da küçük slaytta gösterdiğim gibi tabii videonun sonunda da koyacağım. Aşama aşama gideceğiz. Ama bu gerçekte de belki mümkün olabilecek bir şey. Tabii ki video var ilerledikçe bunları da tartışırız. Öncelikle biraz dünyadaki yapacağımız operasyonlardan bahsedeyim Kerbin'de. Öncelikle tabii ki birkaç sikletten roketimiz olması lazım. Hafif, orta ve ağır fırlatıcı var. Bunları görevlerin gereksinimlerine göre ayrı şekilde kullanacağız çünkü. Bu arada atmosferi terk etmek için ikinci roketin yapımına başladık. Devam edeyim. Uydularımız olacak. İletişim ağımızı dünya ay arasında kurmaya çalışacağız. İletişimde bir problem yaşamamak için, araçlarımızı hep kontrol edebilmek için. Ardından dünya ile iletişim ağını kurduktan sonra insanlı kapsüller geliştireceğiz. İnsanlı uzay araçları ve ardından tabii ki dünyada bir uzay istasyonu kurup orada bilimsel geliştirmeler ve teknolojimizin gelişmesini izleyeceğiz. Tabii ki roleplay olarak bunu oyunda öyle bir şey, araştırma şeyi yok. Tabii en verimli şekilde kullanmaya çalışırız. Bu arada ikinci aşamaya geçtik. Yakmalar devam ediyor. Bu görüntü açısını falan Ya da bu seriyi beğenecek misiniz bilmiyorum. Yorumlarda mutlaka belirtin. Devamında ilk aşama tamamlanmış olacak. Ama ilk aşama tamamlandığında böyle hiçbir şey kazanmamış gibi düşünmeyin. Çok şey kazanıyoruz. İnsanlı uzay araçlarımızı en iyi verimliliğe ulaştırmak, kenetlenme randevu sistemlerimizi en iyi şekilde geliştirmek için uzay istasyonu maceramız olacak. Onun dışında uydularla da iletişim ağımızı ve yörüngelere belirli yörüngeler, örneğin geostationary, ters yörünge, eğik yörünge gibi bir çeşitli yörüngelere uydular fırlatarak da yörünge operasyonlarımızı geliştireceğiz. Ardından ikinci aşamada Ay projesi var. Ay'a bir iniş yapacağız tabii ki. Apollo görevi gibi. Gerçek hayattan örnek verebileceğimiz. Ardından oradaki iniş operasyonlarımızı arttırıp orada yine uydularla bir iletişim ağını kuvvetlendirip arka yüzeyinde ve kutuplarda da operasyonları arttırıp belki olası madencilik fırsatlarını da değerlendirebiliriz. Ve tabii ki de ayda bir dış kapı, yani gerçek hayatta da planlanan Gateway Ay istasyonu gibi uluslararası yine bir ay istasyonu yapmayı planlıyoruz. Böylelikle dünyadan yola çıkan araçlar ayda bir yakıt transferi yaptıktan sonra Mars'a ve ötesine yola çıkabilecek hale gelecek. Tabii ki bu sistemi daha sonradan bu dünya, ay gibi sistemler beraber de bir algoritma gerektirecek sistemler oluşturacak. Bu arada atmosferi terk ettik ve roketimiz aşağı iniyor ve plazma atmosferde sürtünmeden dolayı. Ve evet, sinyal kayboldu. Atmosferde <laughs> yanma gerçekleşti. Şimdi amacımız, mühendislerimiz çalışmaya devam ediyor ve son aşamada kullandıkları sıvı yakıtlı roket sistemini orta aşamaya çekebileceklerini düşündüler. Yani bu en üst aşamada geliştirdikleri, yani yörüngede için geliştirdikleri roket motorunu orta aşamada kullanabileceklerini düşündüler. Bunu niye yapıyorlar? Çünkü bu roket motorları sıvı yakıtlı ve gimbal ya da güdümlü mü denir bilmiyorum. Yani yönlendirme kapasitesine sahip, yeteneğine sahip motorlar olduğu için orta aşamada da buna ihtiyaç duyduğumuzu karar verdi mühendisler.
Yine de uzay programı hakkında devam edeyim. Ayda maden fırsatlarını değerlendirebilirsek eğer orada yeni bir yakıt istasyonu kurabiliriz veya dünyadan yakıtları Ay'a götürüp yola çıkan roketler için orada bir benzinlik gibi bir yakıt istasyonu olarak kullanabilecek hale gelecekler ve öte gezegen, yani dış güneş sistemi gezegenlerine ulaşmak için orada yakıt doldurumu yapabilecekler. Bu da projenin ikinci aşamasıydı. Tabii ki bu ikinci aşamada rover görevleri, insanlı rover görevleri, insanlı iniş görevleri, insanlı yüzey koloni ve madencilik donanımlarının iniş ve çıkışları, tabii ki yörüngeye dolaşmaları gerekebilecek daha sonra. Ardından bunu da başarıyla gerçekleştirebilirsek ikinci aşamada tabii ki de kolay olmayacak, çok uzun ve zorlu bir süreç gibi gözüküyor. Anlattığımızda da hani çok büyük vaatler var aslında. Ardından bunu yaptığımızda Mars'ta bir uzay istasyonu kurmayı hedefliyoruz. Mars'a iniş çıkışları kolaylaştırabilmeyi amaçlayan bir uzay istasyonu olacak. Tabii ki orada yine iletişim sistemleri, relay network, anahtar uydu sistemleri koyacağız ki sürekli iletişim sağlanabilsin diğer Ay ve Dünya istasyonlarıyla. Bu arada yaklaşık 4 aşamalı bir roket tasarımı oldu. Tabii bunda bir değişiklikler olabilir yine son dakikada. Ve Mars'ta da kolonileşme, uzay istasyonu gibi projeleri yaptıktan sonra hedefimiz Jüpiter sistemi. Jüpiter sisteminde çok ilginç uydular var. Bunları keşfedeceğiz. Yine orada yapılanmalar da yapacağız. Heyecanlı olacak, zor olacak. Bakalım neler başımıza gelecek. Yani umarım sevilir. Ben de devam ettirebilirim. Yani sevilirse devam ettiririm. Onu <laughs> demek istiyorum. Ki zaman bulmak da önemli de. Yani zaman bulamadığımda aslında yorumlama yapamıyorum. Çünkü 2-3 katı vakit vermem gerekiyor. Videoyu çektiğimin 2-3 katı vakit vermem gerekiyor. Ama eğer zamanım olmazsa da sadece video var çekip yorumsuz şekilde atabilirim. Yine sizin de yorumlarınızı merak ediyorum tabii ki.
Gördüğünüz gibi şu anlık bir uçuş bilgisayarı olarak Sputnik'i kullanıyoruz. En güçsüz olanı ama böyle de onları aşağılamamak lazım. Çünkü ilk zamanlarımızı ne denir? Cefasını onlar çekiyor. Vefa ne denir? Neyse işte ondan. Yani zor zamanlarımızda bizim yanımızda olanlar ilk parçalar. Hatta bazen ben biraz yanlış yapıyorum aslında. Sonra da bu parçalara bağlı kalıyorum. Neden bilmiyorum. Yani alışıyor insan. <laughs> Gördüğünüz gibi en küçük yakıt tankımız olan şu gri kare kare gibi gözüken, ismini bilmiyorum şimdi. O yüzden ondan birkaç tane koymak zorunda kalıyoruz. Bu da bizim için bir problem çünkü şu an üretim kapasitemiz çok fazla parçayı desteklemiyor. Gördüğünüz gibi sağ alt köşede kırmızı yandı. Anahtar ikonu. Delta V sembolünün yanındaki sağ tarafındaki. Ben ama tabii bunu fark etmedim şu an. Hala bir şeyler eklemeye çalışıyorum. Parça yetmediği için bazı parçaları azaltmamız gerekecek şimdi. Kamerada önemli aslında. Aya diyorum. Yörüngeye çıktığımızda oradan görüntüler elde etmek için. Çok hafif ağırlığı var. O yüzden çok büyük bir etki etmiyor rokete. Yani asimetrik bir şekilde koymam problem yaratmıyor. Evet, şimdi fırlatmak istiyorum ve gördüğünüz gibi 40'tan fazla parça koyamıyoruz. O yüzden bazı şeyleri azaltacağız. Örneğin 2 tane pil var, 2 tane termometre vardı. Onları 1'e düşüreceğim. Onun dışında benim kanalımda genelde gerçeğe yakın teknolojilerin benzer versiyonlarını falan yani kendim roketler yapıp ya da kendim araçlar yapıp bunları gösteriyordum. Tabii oyunda yapabileceklerimiz gerçek hayatla sınırlı değil. Bunu yapmak için birinci oyunda bir video çekeyim dedim. Çünkü ikinci oyunda karmaşıklaştıkça araçlar, zaten robotik parça var yok, o bu yok, şu yok, bu yok. Hani çeşitlilik de biraz az aslında ikinci oyunda. Bu projeyi aslında ikinci oyunda da yapmak isterdim de hem kasma sorunu var biraz. Hem de dediğim gibi çeşitlilik, parça çeşitliliği az. Ama birinci oyunda bu iki sorun da çözülüyor. O yüzden birinci oyundan da tabii ki modlarla güzel gözüküyor yani şu an aslında oyun güzel gözüküyor. Hatta roket duman motorlarının dumanlarını falan da özel bir mod yükledim. Dünyanın, Kerbin'in, diğer gezegenlerin görünüşünü değiştiren modlarım da var. Discord kanalından da paylaşmıştım bunları merak edenler için. O yüzden yani birinci oyunda yapalım dedim bunları. Yani gerçek hayatta Ay'a koloni, Ay'a istasyonu koyamıyoruz. Madem oyunda yapalım.
Ve şu an thrust weight ratio, ağırlık itki oranımız düşük olduğu için yavaş bir fırlatma ve ardından da anomaliler yaşıyoruz ve roket doğrudan yatay pozisyon alıyor. Uzay programlarını roket geliştiren şirketlerde böyle hatalar olabiliyor. Evet. Ve bugünün son fırlatma denemesindeyiz. Artık mühendislerimiz problemleri tespit etti. Başarısız fırlatmalardan gelen verileri analiz edildi. Roketin thrust weight itki ağırlık oranını değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için ağırlık azaltabiliriz. Ama elimizdeki parçalar da sınırlı. Başka bir parça olarak Flea RT5 katı yakıtlı itki motoru var. O yüzden ağırlığı azaltmak yerine en aşağı yükselten aşama olarak Flea katı yakıtlı motorunu kullanabiliriz. Şimdi burada aerodinamik olarak bir problemimiz olacak mı? Şöyle kanatçıklar koyduğumuzda problem olacağını sanmıyorum ama parça sınırını yine geçiyoruz. Bu arada ajansımızın adı ERCA SPACE. Bayraklarımız da bu şekilde olacak. Roketlerimizin üstüne de böyle bu tarz simgeler koyacağım ki ajansımızın ya da şirketimizin şeyi belli olsun. Ve günün son fırlatmasıyla karşınızdayız. Evet. Fırlatma başladı. <clears throat> Bakalım yörüngeyi elde edebilecek miyiz? Evet. Entegre kameradan görüntüye baktık. Şu an ses hızını geçmeye yaklaştık ancak aşama tükendiği için hızımız yavaşladı. Şimdi hızımız yavaşlamasına rağmen yükselmeye devam ediyoruz. İlk aşama çok kuvvetli bir, hızlı ve çabuk tükenen bir aşama. Bu yüzden bizi bayağı hızlandırdı ve şu an tekrar hız kazanmaya başladık. Tabii ki şu an parçalardan dolayı tam aerodinamik bir görünüm elde edemiyoruz. Yani yukarıdaki top kafa olması pek avantajlı bir durum değil ama zorundayız şu an. Yükselmeye devam ediyoruz. Hızımız artmaya devam ediyor. Bu arada roket kendi kendine eğiliyor. Çünkü herhangi bir kontrolüm yok şu an. Yani en azından yönlendirme olarak bir kontrolümüz yok. Ama ortada da sıvı yakıtlı motorlar olduğu için bir yönlendirme yapabileceğiz. Tabii ki SAS yok bu sefer de. Manuel kontrol aşaması olacak.
Şimdilik bir kontrollü problem yok gibi ama birazdan dengeyi kaybetmeye başladık bile hatta. Evet, entegre kameradan bakıyoruz. Roketimiz sanki kontrol kaybetmiş gibi davranıyor ama aslında kontrollü. Uzaktan hem algoritmamız, uçuş bilgisayarı şu an tabii ki elle yapıyorum. Roleplay olsun diye uçuş bilgisayarı yönlendiriyormuş falan diyorum. Elle yapıyorum bu sırada yani. Dengede tutmaya çalışıyorum. SAS kapalı olduğu için çok dengesiz bir uçuş oluyor. Ama yükselmeye devam ediyoruz ve telemetre iyi gözüküyor. Kontrolümüz var. Şu an umutlu bir uçuş gibi gözüküyor. Bulutlar oldukça geride bıraktık bulut katmanını. Son aşama 2 dakikadır kendi başına uçuş sergilemekte. Bu arada dıştan gördüğümüzde de roket bu şekilde gözüküyor. Şu an sanırım 11 adet karınca roket motoru mu neydi o bir şey işte. Yaparken göstermiştim zaten. Şimdi ismini hatırlamıyorum. Çok kullanmadığım için ezberlememiştim. Bu arada atmosferi terk etmek üzereyiz. Bu başarımı tabii ki daha önce göstermiştik. Ama bu sefer kalmaya gidiyoruz. Geri dönmüş olmadan. Uzaydayız diyebiliriz artık. Yeterli hıza ulaşmamız gerekiyor ancak aşama tükendi ve aşama separasyon başarılı, completed. Son aşama yakmasını başladı. Artık yörüngeye oturmak için yakıyoruz. Delta V seviyeleri, yakıt delta V, kalan delta V sayımız iyi gözüküyor. Şu an iz düşümü trajektörümüze baktığımız zaman da 120'lik bir apoapsis ve artıyor sürekli. Hızımızı yeteri kadar sağladıktan sonra apoapsiste de bir yakma yapacağız. Şu an her şey yolunda ve erken bir şekilde yörüngeye ulaşabilmenin sevincini yaşayacağız. İlk önemli adımlar olan atmosferi terk etme ve yörüngeye oturmayı başarmış olacağız. Şu an güzel bir görüntü görüyoruz. Ay da kameramızın açısına girmiş şekilde. Kamera roketin dönüşünden dolayı yıldızlara döndü kamera. Ve şimdi yakmamız tamamlandı. Ana motor kapatıldı. Apoapsis'e geleceğiz. Şu an telemetri sistemlerimiz çok gelişmiş olmadığı için manuel bir yakma olacak. Yani irtifa 190 kilometreye ulaştığında prograde yönünde bir yakma yapılacak.
Yine manuel şu an yer istasyonunda hesaplanıldı. Anomaliler analiz edildi ve 190'a gelindiği gibi tam gaz bir yakma hedefleniyor. Ancak yönlendirmeyi de roket motorları üzerinden manuel yapıldığı için küçük bir yakmalarla bir dengeleme de yapılıyor şu an gördüğünüz gibi. Ve Prograde'de tam güç bir yakmaya hazırlanıyoruz. 190 irtifaya ulaşmak üzereyiz ve evet, tam yakma başladı, tam kuvvette. Şu an yörüngeye oturduk diyebiliriz. 200 kilometre 150 kilometre bir yörüngeyle artık yörüngeye oturmuş bulunmaktayız. Ve aracımızı sabit tutturabileceğimiz bir sistem olmadığı için sinyal kesintileri yaşanabilir ve aracımızdan gelen ilk telemetri görüntüleri, dünyamızı görüyoruz. İlk defa dünya dışından dünyayı görüntülemiş olmadık aslında, bunu yapmıştık. <laughs> Başlangıçta yine atmosferi terk etmiştik. Orada yine görüntüler çekmiştik. Ve gördüğünüz gibi yörüngedeyiz artık. Parası da barışır mı geldi? 24.000 lira aldık. Gördüğünüz gibi çembersel bir, yaklaşık olarak çembersel bir yörüngeye oturduk. Evet, sonunda başarmış olduk. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki görevlerde tabii ki roket sistemlerimizi, uydu sistemlerimizi geliştirerek başlayacağız. Ardından kapsül, mürettebatlı kapsüllerimiz olacak, geliştireceğiz. Ve Ay'a yola çıkacağız. Ay'a iniş yapacağız. Ve Ay'da bir istasyon ve koloni kurmaya hazırlanacağız. Yani şu an ilk bölüm biraz kısa mı sürüyor? Normal sürdü. Gördüğünüz gibi dönen bir şekilde uydumuz sinyal kesintileri yaşayabilir ama dünyaya doğru olduğunda sinyali tam performans iletecek. Bu seri böyle olacak arkadaşlar. Yorumlarınızı merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sormak istediklerinizi, konuşmak istediklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Ayrıca Discord kanalımıza da katılmayı unutmayın.